Okullarda yüz yüze eğitimin başlaması yirmi bir Eylül'e ertelendi. Peki eğitimciler ve veliler bu karara nasıl bakıyor? Fatma Nur Boylu'nun haberinde izleyelim.
Halı sahalar açık, diskotekler açık, toplu taşıma açık, kurslar açık, öğrenciler üst üste, eğitim tamamen kapalı.
Şu anda dershanede çalışıyorum. Hazırlık Y G S, D G S, İngilizce kurs görüyorlar yani Karantina Akademisi'nde.
Okullar boş ama kurslar dolu.
E, kurslar çok, evet geliyorlar yani.
Okullarda yüz yüze eğitimin başlaması yirmi bir Eylül'e ertelendi. Peki eğitimciler ve veliler bu karara nasıl bakıyor?
Elimizde hiçbir veri yok ama Bilim Kurulu'nun yönlendirmesiyle eğitimi tamamen kapatıyoruz.
Haftalardır okulların nasıl açılacağı tartışılıyordu. Bilim Kurulu karar verdi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk da o kararı açıkladı. Biz de vatandaşa sorduk. Karar netleşti ama vatandaşın aklındaki karışıklık hala netleşmedi.
Başlamalarını istiyorum. Eğer başlamayacaksa tekrar kızımın bir okumasını istiyorum zaten. Çünkü hiçbir şey almadı bu sene. Sadece okumayı öğrenebildik. Hem işim hem çocuk yazın idare edebildiler ama şu an edemeyecekler.
Ama öbür tarafta öğrenme kaybı var. Bir de korona var. O ne olacak?
Bugün velilerimiz çocuklarını okula göndermekte tereddüt ediyorlar. Niye ediyorlar? Ellerinde bir veri olduğundan değil. Çocuğunu okula gönderirsen sağlığını riske edersin. Kaç kişinin olmuş?
yirmi bir Eylül'de ise seyreltilmiş ve kademeli şekilde yüz yüze eğitime geçileceği açıklandı. Kademeli eğitim için masada farklı seçenekler var. İlk olarak birinci, ikinci ve üçüncü sınıfların ya da sınav grubundaki öğrencilerin ders başı yapması gündemde. Salgının seyrine göre vaka olmayan bölgede eğitime başlanarak kademeli geçiş sağlanması veya sadece sayılı derslerin yüz yüze verilmesiyle derslerin seyreltilmesi de alternatifler arasında.
A ili B ilçesi. Covid vakası yok. Yüz yüze eğitime başlayacağız. Bazı okullarda öğrenci sayıları çok az. Bu okullarda yüz yüze eğitime başlayacağız. B ilinde şu aralıkta olduğu için hibrit sistem yapacağız. Bir kısmı okulda olacak üç gün, bir kısmı evde olacak. Evden yapılan eğitim değildir, öğretimdir. Zaten sadece izleme oranları, katılım oranları yüzde kırkta kalmıştır.
Türk Eğitim Derneği Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu, okulların risk nedeniyle açılmadığını ama bu kararın risk grubundakileri tehlikeye atabileceğini söyledi.
Okul sokaktan daha güvenlidir. Çalışan insanlar çocuklarını anneanne ve babaannelere bırakıyorlar. Bu çocuklar sokağa çıkıyor, anneanne ve babaannenin yanına geliyor. Bunların elinden tutup parka götürüyor. Asıl risk grubunu yeni bir riskle karşı karşıya bırakıyoruz.
Yemek veriyorum, oyun oynuyoruz. Çocuk parklarına çıkıyorum genellikle. Tabii ki tedirgin oluyorum, olmaz mıyım? Dışarıda çalışanlar Bana bırakıyor ara sıra.
Allah çalışan anne ve babanın yardımcısı olsun.
Artık telafi eğitimden bahsedemeyiz diyen Pehlivanoğlu, on beş yaş altı öğrenciler için uyardı.
Yaz aylarından sonra çocukların okula dönmesindeki öğrenme kaybı yüzde seksendir. Bunun üstüne bir altmış bir günlük eğitim süreci eklendi. Şimdi bir aylık daha eğitim süreci eklendi. Bunu daha da uzatırsak bu öğrenim kayıplarını telafi etmemiz hiçbir kademede mümkün olmaz. Dezavantajlı gruplar engelliler değil, on beş yaş altıdır. Sınav gruplarından bahsediyoruz. Bu kayıplar devam ederse gelecek seneki sınavımızda da bütün sene, bir buçuk seneyi mi e, muaf tutacağız?